Herkese merhaba, ben araştırma biriminden Kerem Demirtaş. Bilançoları Konuşalım podcast serimizde bugün Türk Hava Yolları'nın birinci çeyrek finansal sonuçlarından bahsedeceğim. Yılın ilk çeyreği şirket için düşük sezonun yanı sıra uçuş iptalleri, Ramazan ve Paskalya etkisinin hissedildiği bir dönem oldu. Azalan iştirak karlılığı ve vergi katkıları net kârı olumsuz etkilerken net kâr tahminimizin aksine net zarar açıklanmasında beklentilerimizin üzerinde gerçekleşen personel ve finansman giderleri etkili oldu. Genel olarak zayıf operasyonel performans ve beklentilerin aksine net zarar açıklanmasının hisse performansına etkisini negatif olarak değerlendiriyoruz. Detaylara baktığımızda şirketin ilk çeyrekte net satış gelirleri yıllık bazda yüzde yirmi artışla yüz yetmiş altı virgül yedi milyar T L seviyesinde kurum beklentimize paralel gerçekleşti. Toplam yolcu gelirleri yüz kırk iki milyar T L ile yıllık bazda yüzde yirmi virgül üç, kargo gelirleri yirmi yedi virgül altı milyar T L ile yıllık bazda yüzde on dokuz artış gösterdi. FAVÖK ilk çeyrekte yıllık bazda yüzde otuz dört virgül dört düşüşle on virgül iki milyar T L, FAVÖK marjı dört virgül sekiz puan azalışla yüzde beş virgül sekiz seviyesinde gerçekleşti. FAVÖK kurum beklentimiz olan on beş virgül bir milyar T L'nin yüzde otuz iki virgül beş, ortalama piyasa beklentisinin ise yüzde kırk virgül bir altında açıklanmış oldu. FAVÖK'teki sapmada beklentilerimizden yüksek gerçekleşen personel giderleri etkili oldu. Dolar bazında personel giderleri ilk çeyrekte yıllık bazda yüzde otuz bir virgül bir artışla bir virgül otuz beş milyar dolara yükseldi. Böylelikle toplam giderler içerisindeki payı yüzde yirmi altıya ulaştı. İlk çeyrekte bir önceki yılın aynı dönemine göre daha düşük yakıt fiyatları maliyet baskısını hafifletirken ücret artışları ve G T F motor kaynaklı sorunlar ile akaryakıt hariç kask yıllık yüzde on iki virgül dört artışla altı virgül yirmi yedi sent seviyesine yükseldi. Diğer yandan akaryakıt kask ise yüzde on altı azalış gösterdi. Mevsimsel olarak zayıf olan birinci çeyreğin ardından yılın geri kalanında enflasyon görünümünde iyileşme ve daha düşük akaryakıt fiyatlarının desteğiyle maliyet baskısının azalmasını beklerken yüksek sezona girilmesi ve yaz aylarının yaklaşmasıyla daha iyi bir operasyonel karlılık öngörüyoruz. Bu çerçevede Türk Hava Yolları için yıl sonu beklentilerimizi koruyarak dört yüz altmış üç T L seviyesindeki hedef fiyatımızı ve al tavsiyemizi sürdürüyoruz. Herkese sağlıklı günler dilerim.